Ben Matt Hatter. Hey, beni dinleyin. Ailem yıllar boyunca güncelerin gizli gücünün filmlerdeki kötü adamları korkunç ve yeni bir boyuta salıverdiğinden habersiz eski canavar filmlerini göstermeye devam etti. Bu karışıklığı düzeltme işi Hatter ailesinin görevi haline geldi. Ancak büyük babam yakalandığından bir sonraki Hatter kahramanı ben oldum. Hücre patlatıcı yüklemesi. Hadi büyük baba. Bir işaret ver. Ah, faydası yok. Büyük babam gitti. Sonsuza kadar.
Hadi delerek geçmen gerekecek. Ben gerekecek. Hücre patlatıcısını maksimum güce ayarla.
Eko, o sen misin?
Ha? Ah. Büyük baba?
Alfred?
Bu büyük babam değil Gomez.
Farkında mısın bilmem ama büyük baba Alfred'in hapishane boyutunu patlatmayla bu boyuttan fırlatmış oldun meşhur Matt.
Sen beni kandırdın, beni kandırdın. Ha. Ha? Sağ ol dostum. Senden iyisi yok.
Hazır mısın Gomez?
Evet. Hayır. Yani sanırım mı?
Tamam.
Merhaba Rox.
Harabeler bölgesi Matt. Acele et. Durum bundan daha acil olamazdı.
Umarım başarılı günümdeyimdir.
Buradayım. Ah. Düşüyorum. Ah! Ah. Rox Gomez.
Geliyorum Matt.
Ah! Ah!
Wow!
Ah, çok iyi. Ha?
Üzgünüm Matt. Çıkış yapmam gerekiyordu.
Oh! Oh!
Bu taraftan. <laughs> Yuhuu!
Wow!
Ah!
Ay!
<laughs>
Matt, önüne bak.
Ha? Oh!
<laughs> Görüşürüz.
Ah! Hey!
<laughs>
Geronimo! Rox! Nedir bu? Neyin peşindeyiz?
Eğlencenin peşindeyiz.
Bolca eğlencenin. <laughs>
Bana tuzak kurdun.
<laughs> Bu bir şey değil. <laughs>
<laughs>
Bir Hatter eğleniyor. Hem de benim çoklu evrenimde. Evet, evet.
Efendim, neler oluyor?
Matt Hatter ve şekil değiştiren süper kötü değişkenim sayesinde üçlü küre eski gücüne kavuşmak üzere. Başarı için kaslı ve kötü adamın gücüne ihtiyacımız var. Hayır. Evet. Mükemmel. Magnifico. Seni çağırıyorum. Yarı insan, yarı oyuncak. <laughs> Tamamen kabus. <laughs> Matt Hatter'ın son mağlubiyetinin geri sayımı. Şimdi başladı.
10, 9.
7, 5, 3, 1.
İyi kurtarıştı.
Şanslıydın.
Bitirelim şu işi.
Geliyorum.
Sen öyle san.
Evet.
Troy, sen lav topu şampiyonusun.
Buna çok lav topu eziği diyelim.
Ha?
Buraların tek şampiyonu benim. Ha? Sen bana mı bakıyorsun? Sana bana mı bakıyorsun dedim. Ben yenilmez Magnifico'yum. Ha? Sırada kim var? Çünkü esip gürleme modundayım.
<laughs> Buna gerçekten ihtiyacım vardı. Yolun en zorlu bölümüydü ve Gomez gözlerini kapatarak mı gitti yani? Olamaz. <laughs>
Ya! Günün kötü adamı, gücün kötü adamı.
Aa, Tenorok her zamanki gibi eğlencemizi mahvetti.
Matt, gidelim. Matt!
Tamam.
Dikkat edin. O Magnifico. Onu yok etmek imkansızdır.
<laughs>
Hey sen! Magnifico!
Aha! Tam aradığım kişi.
Ya usludur ya da başka bir kum çukuru bul.
Ah!
Canı yanmış olmalı.
Şu Magnifico ucubesiyle ilgili bilmemiz gereken başka bir şey var mı?
Kolları ve bacakları oyuncaklarınkinden bile daha sağlamdır. Ve hile yapar.
Evet. Bu da ne? Beş kabus hamlesi zamanı geldi.
Ha?
1 numara ve silkele.
Matt!
2 numara. Karışık.
Hamle yapabilen tek kişi sen değilsin.
Yerde kalacağından emin olun.
<laughs> 3 numara. Uçan tekme. Oho! Oh! Kabum.
İşler yolunda gitmiyor.
Matt, bak. Magnifico'nun ödülleri.
Ben yenilmez Magnifico'yum.
Ben bunu daha önce görmüştüm.
Dur biraz Gomez. Rox'un bana ihtiyacı var.
Ama...
4 numara. Çalkala.
Ha?
Hey! Bırak beni!
Ve iyi pişmiş pataküte spesiyalim.
Aa!
Affedersiniz, halkım bekliyor. Ve seyirci çılgına dönüyor.
Ne sahte bir gösteri.
<laughs>
Ah, neden işlerini bitirmiyor?
Evet. Evet.
Kral!
<laughs> Üzgünüm efendim.
Onlara yeni ve gelişmiş üçlü kürenin neler yapabileceğini gösterme zamanı geldi.
Oh, acımayan bir tek yerim bile yok.
Hadi Rox. Bu koca çocuk fark etmeden harekete geçmemiz gerekiyor. Ha?
Ha? Olamaz.
Hayır, olamaz. Bu Tenorok. Ama nasıl?
Alfred Hatter'ın gücü azaldıkça benim gücüm artıyor. <laughs>
Matt, büyük babanın hapishanesi patlayınca...
Olamaz. Güç dengesini sarsmış oldum.
Ben hareket edemiyorum.
Ha? O Roxy'ye ne yaptığını görüyor musun?
Ah!
Gomez, hayır.
Ben Alejandro Diego Gomez Monteros, muhafızların sonuncusu.
Ne?
Korkunç sonunla karşılaşmaya hazırlan bakalım.
<laughs> Sersem çocuk. <laughs> Zaten kazanmışken senin o komik ve yerlerde sürünen seviyene niye ineyim ki?
Neler oluyor? Nereye gitti?
<laughs> Hiçbir şey çoklu evrendeki her bölgeyi teker teker ele geçirmeme engel olamaz. Ve sizin dostum dediğiniz karnaval şehrinin sokak çocuklarını yok ederek işe başlayacak.
Ha?
Gel Magnifico.
Oh. İndir beni. Oh, bu çok tuhaf.
Ha?
Ha?
Gomez?
Gomez.
Onu hakladım mı?
Of, zavallı ağrıyan sırtım. Tenerok'a gerçekten saldırdım mı ben?
Sen benim yapmam gereken şeyi yaptın. Ama ben kala kaldım.
Rox, dert etme. Gomez, bir harikaydın.
Gerçekten mi? <gasps> Harikaydım demek.
Gidelim. Karnaval şehrinde bize ihtiyaçları var. Bir portal bulmamız gerekiyor. Hemen.
Gomez, Tenerok şu anda ne kadar güçlüdür dersin?
Eğer üçlü küre eski gücüne kavuştuysa yapabileceklerinin neredeyse sınırı yoktur. Aynı anda 2, 3 ya da 4 kötü adamı oynayabilir. Kim bilir başka neler yapar.
O halde roller değişti. Hiçbir şansım yok.
Kendimizi toplamalıyız. Sen güçlü olmazsan biz de güçlü olamayız.
Belki de bu kahramanlık görevi için uygun kişi ben değilimdir. Belki de en başında senin de söylediğin gibi sıradan bir çocuktum.
Sıradan bir çocuk değilsin Matt. Sen bir hatter'sın ve sen bizim tek şansımızsın.
Hadi Matt.
Ah, tamam.
<laughs> He, pillerimi şarj etmek için banka soygunundan daha iyisi olamaz. <laughs> Kaptan Yıldırım oyuna geri döndü.
Magnifico ringe çıkar ve seyirci çılgına döner.
Hey! Neler oluyor? Ve neden benim bundan haberim yok?
Artık fazla söze gerek yok. Ezme zamanı.
Onları rahat bırak.
Lucius.
Merak etmeyin.
Bilye mi? Boks ringinde mi? Ah, oh, oh. Bu acemice evlat. Çok acemice. Profesyonelleşmeyi düşünmez misin?
Hey sen! Karnaval şehri bana aittir. Bir numara, numero uno. Kaptan Yıldırım!
Aa, bana mı söylüyorsun? Parıltılı şey.
Dediğim gibi, Karnaval şehri hepimize yetecek kadar büyük.
<laughs>
Yardım et. Beni onunla bırakma.
Ha?
Dayan Lucius, geliyoruz.
Hatter mı? Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Hiç kimse Kaptan Yıldırım'ın gök gürültüsünü çalamaz. Parıltılı şey ha?
Evet. Elinden gelenin en iyisi bu mu ha?
<laughs> Ha.
Ha.
Kaptan Yıldırım bize yardım mı ediyor?
Belki de buralarda bir kahraman açığı olduğunu haber almıştır.
Au.
Kaçav.
Ha.
Seni anladım Rox.
Matt, bekle. Belindeki... Oh. Aa. Hey, sırtım düzeldi.
Ya.
<laughs>
Hadi Magnifico, kablolarını sök. Frenlerini patlat.
Bu imkansız. Kötü adam kötü adama karşı. Şimdi de Hatter geri döndü. Kötü olmak bu kadar da zor olmamalı.
Kaçav.
Oh. Ha? Ne?
Bu da ne?
Bir üst seviyeye geçmeliyim. İhtiyacım olan bu. <laughs> Sırada dillere destan lezzetli spesiyal pankekim. Oh. Oh. Sırada kim var?
Sanırım ben olabilirim.
Ha? <laughs> İkinci round. <laughs> Oh. Ne? Oh.
Senindir Rox.
Ha! Al bakalım.
No.
Hatter Roxy koalisyonu. Asla yenilemez.
Dostum, sana söylemeye çalıştım. Kemerindeki o taş bir Hatter taşı. Yani Günce'nin kayıp parçası. Anlayacağın Magnifico onu büyük babandan çalmış olmalı.
Demek öyle.
Ah!
No. Oh.
Çoklu görüşe geçiyorum. Darbeli patlama. Günce'ye ne oluyor böyle? Aa! Yeni Hatter kostümünün parçaları bunlar. Muhteşem.
Bu benim over motorum mu? Yok artık, jet botları. Bu gerçekten benim Batmobile'im mi yani? Demek işin sırrı o taştaymış. Harika.
Aa, aa. Onu bana geri ver. Ben onu Alfred Hatter fuarından bileğimin hakkıyla kazandım. Beni anlıyor musun? Yani. Aa.
Ha, Matt!
Dayan Matt, geliyorum.
Gerek yok Rox. Ben hallediyorum.
Aa.
Yani sanırım.
Rox, bu Matt'in kavgası. O ne yaptığını iyi biliyor.
<laughs> Ya.
Aha. Şimdi bu patlayıcının ne yapabileceğini bir görelim bakalım.
Ha?
Darbeli patlama.
Ha?
Vay be, bu bebek müthiş bir şeymiş.
Ha, ha, oh, oh. Oh. Ha. Gülle koşusu için kola kimin ihtiyacı var ki? Ha? Hayır.
Matt, holograma dönüşüyor. Kitaba hapset.
Hayır, hayır. Hayır, ben Magnifico'yum.
Kabul et, artık oyun dışısın.
Ne yapıyorsun? Rövanş maçı istiyorum.
Kötü adam kasasına hapsoldun.
İyi iş çıkardın Matt. Sen gerçek bir kahraman Hatter'sın.
Ha? <laughs> Geri döneceğim. Ve eskisinden de kötü olarak. Bekleyin ve görün.
Matt, şu serseriyi ne zaman hapsedeceksin?
Doğru an geldiğinde Rox. Doğru an geldiğinde.
Eğer Günce eski gücüne kavuştuysa, büyük babanla iletişim kurmak için hiçbir şeyi Hololink'i kullanmanı engelleyemez.
Ama nasıl ve nerede?
Sanırım yerini ve zamanını biliyorum. Tabii ki çoklu evren girişinde.
Ne? Bu imkansız.
Büyük baba, seni görüyorum, duyuyorum.
Matthew, hologram linkini aktive etmişsin.
Hücre patlatıcı değişti. Tam güce ulaştı.
<laughs> Artık gerçek bir Hatter kahramanı oldun ve asıl eğlence şimdi başlıyor.
Hücre patlayıcısının yapabileceklerinin yarısını bile görmedin. Artık onda ustalaşıp güncelin sana sunduklarını öğrenmen gerekiyor. Ve bu da Hatter tarzı kahraman eğitimi demek oluyor.
Ne zaman başlıyoruz?